Bugün Minecraft'ta seviye atladıkça gençleşiyorum. Hey bekle, sana bir şey göstereceğim. Bunu göstermeyecektim, pardon. Neyse, gördüğün gibi köylü tabelayı ters tutuyorsun.
Aa, özür dilerim.
Videolarımı izleyenlerin çoğu kanalıma abone değil. Eğer kanalıma abone olmazsanız sizi yerim. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün baksanıza bastonum bile var.
Yaşlı bir tost oldun.
Neyse, şimdi evimin yanındaki bankadan emekli maaşımı çekmeye gideceğim. Merhaba çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz. Neyse görüşürüz. Bankamıza geldik ve içeride fazlasıyla ucubeler var. Evet, bir Herobrine ve bir değişik bir yaratık var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba, ben paramı çekmek istiyorum da emekli maaşım yatmıştı bugün.
Evet, size yardımcı olabiliriz.
Ben şuradan şöyle 215 TL çekmek istiyorum. Neyse, eve gidip birazcık çay demleyip içeyim. Merhaba çocuklar. Alın size birazcık harçlık vereyim. Bayram geçti ama yine de bunu bayram harçlığı olarak kabul edebilirsiniz. Ah evim evim güzel evim. Merhaba kedicikler, nasılsınız, iyi misiniz? Oha bu ne? Torunum gelmiş. Merhaba torunum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim moruk, sen nasılsın?
Hey bir dakika. Dedenle doğru konuşmalısın.
Özür dilerim dede.
Neyse, ne yaptın bakalım? Okul nasıl gidiyor?
Dede ben okula gitmiyorum.
Ha pardon, unutmuşum.
Dede sana bir şey soracağım.
Sor torunum, sor.
Dede sen gençken ne yapıyordun?
Ben gençken ne yapıyordum hiçbir fikrim yok. Bir saniye, her şeyi unutmuşum. Ama bir fikrim var. Bu sandığın içinde hafızamı geri getirecek bir iksirim vardı. Bu iksiri kötü günler için saklıyordum. Şu iksirimizi alalım ve bir tane de kitapçık varmış. Dikkat! Bu iksirler eski hatıralarınızı hatırlamanızı sağlar. İksirin etkisi seviye arttıkça görülür. İksirin etkisini görmek için seviye atlamam lazım. Böylece sana gençliğimi anlatabilirim torunum. Şurada kötü günler için sakladığım eskiden kalma bir tecrübe iksirim vardı. Onu alayım. Şimdi bu iksirin tadı nasılmış bakalım. Oh, su gibiymiş. Neyse. Görüşürüz torun. Aa, nereye geldim? Oha bunlar kim?
Merhaba komutanım.
Merhaba komutanım.
Oha ben bir komutan olmuşum. Merhaba askerlerim, ne yapıyoruz şimdi? Hiçbir fikrim yok.
Bu kaleye saldıracağız.
Kaleye saldıracağız.
Demek bu kaleye saldıracağız he? Aa, düşmanımın kim olduğunu bile bilmiyorum daha. Burada mancınık gibi bir şey var. Sanırım bunu ateşleyip şuradaki kale kapısını havaya uçuracağız. O zaman ateşliyorum askerler. Hazır olun savaşmaya. Ateşledim. Oo, çok havalı. Oha kapı açıldı. Hadi saldırın. Dostum sen de saldır, hadi hadi. Ah dur, bana değil, bana değil, bana değil dostum dur. Bana değil. Saldırın çocuklar. Saldır saldır saldır, vurun onlara. Şurada bir tane var. Al bakalım. Bunu da al. Bunu da al. Ya arkadaşlar niye gittiniz buradan? Daha oh! Oh bu ne? Beyler yardım edin, yardım edin, yardım edin. Oha adam uçurdu. Kumandana vurun, kumandana vurun. Arkadaşlar şunu al aşağı edin çabuk. Oha adamımı ne yaptın? Adamlarımı rahat bırak seni pislik. Tamamdır. Bunu da yenmeyi başardık. Görüşürüz beyler. Ben kalenin içini biraz daha dolaşacağım. Belki unuttuğumuz ve görmediğimiz bir şeyler vardır. Mesela bir at. Al. Oh bir şey var arkamda. Hey sen bankadaki eleman değil misin? Seni gördüğümde aslında anlamıştım. Suratının kırmızılığından çok kötü bir insan olduğun anlaşılıyordu. Demek sen kötülük efendisisin ha?
Beni buldun.
Evet, bulmam pek zor olmadı.
Benimle boy ölçüşemezsin tost eamr. Arkana bak. <laughs>
Ne, arkama mı bakayım? Gökyüzünden gelen ne? Aman tanrım, bir şey oluyor. Hayır bu ne? Oo!
Oha, demek ki bundan dolayı hafızamı kaybetmişim. Hikayenin devamını öğrenip Kötülük Efendisi'nin kim olduğunu öğrenmem lazım. Bunun için de seviye kazanmam lazım. Seviye için tecrübeci Namu'a uğrayıp ondan para karşılığında tecrübe alabilirim. Bende 200 lira var da bu 200 lira karşılığında bana tecrübe verebilir misin?
Tabii.
O zaman şunu alıyorum. Aldım. Tamam, şimdi biraz daha tecrübe iksiri oldu. Hatıralarımın geri kalanını öğrenebilirim. Şöyle attım o zaman. Oha, her tarafı talan edilmiş bir köye geldim. Şurada kapısı açık bir bina var. İçeride de usta diye birisi var. Merhaba usta, sen kimsin?
Aha, Tost eamr, beni tanımadın mı? Ben seni köy baskınından kurtaran adamım.
Ne? Köy baskını mı?
Kötülüklerin efendisi yıllar önce köyümüzü bastı ve kurtulan sadece birkaç kişi vardı.
Kötülüklerin efendisi ha benim gençlik yıllarımdan beri var.
Evet ve ondan intikam almak için yemin ettin. Bu yeminini bugün tamamlayacaksın.
Nasıl yani?
Seni zorlu bir eğitime sokuyorum. Artık bir samuray olacaksın.
Oha, artık samuray olacağım.
İlk görevin bu zorlu parkuru aşmak Tost eamr.
Tamamdır usta, bu zorlu parkuru hemen aşacağım. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım. Oha, çok iyiyim bu arada.
Aferin Tost eamr.
Oh. Şöyle.
Başaracaksın.
Tamam. Atlayabilirim, atladım. Bir tane daha atladım. Sanırım bu duvardan sekip şuradaki çitin üzerine atlayacağım. Ben samurayım. Şöyle atladım. Şöyle son bir tane kaldı. Onu da atladım. Şimdi sanırım şu aşağıdaki su deliğine atlayacağım. Bu biraz tehlikeli olacak. Yapabilirim. Atladım. Hadi. Oh.
Aferin Tost eamr.
Evet, aferin bana.
Şimdiki görevin bu dağa tırmanmak.
Nasıl yani, bu dağa mı tırmanacağım? Oha, şuna bakın, kocaman. Ve benim boyum küçücük.
Çok yükseklere zıplamayı öğreneceksin Tost eamr.
Tamamdır usta. Bu dağa çıkabilirim. Hadi. Az kaldı. Aa, hiç de az kalmamış.
Unutma Tost eamr. Nefesini sıkı tut ve yükseklere zıplamaya çalış.
Tamam, nefesimi tutacağım. <gasps> Zıpla. Oh! Oha, şuna bakın. Oha, ben bir samuray oldum. Baksanıza. Çok fazla zıplayabiliyorum. Au, biraz canım acıdı. Şurada alevli bir yer var. Sanırım oraya zıplamam lazım. 3, 2, 1. Oo! Oh. Hadi be, çok az kalmıştı. Oha, çok tuhaf bir yere geldim.
Şimdi son görevin. Arkamda gördüğün en iyi adamlarımı yenmen gerekiyor. Eğer onları yenersen gerçek bir samuray olacaksın.
Onları yeneceğim usta. Ve gerçek bir samuray olacağım. Hadi gelin bakalım size ezikler. Al bakalım bunu. Oo, kılıcımı fırlatabiliyorum. Uzak durun benden. Ben sizden daha güçlü bir samurayım. Al bakalım. Al. Al. Bunu da al. Tamam, bir tanesini bayıltmayı başardım. Sen de al bakalım. Oo, çok güçlü bir samurayım be.
Artık bir samuraysın. Şimdi gidip kötülük efendisini yok edebilirsin.
Oha, sanırım kötülük efendisi bu kalenin içerisinde. Ama kaleye bir anahtar lazım. Aa, şurada bir sandık var. Sanırım anahtar o sandığın içinde. Şu sandığı şöyle açalım. Aa evet, tam da burada. Tamamdır, anahtarı aldım. Şimdi kapıyı açmaya gidiyorum. Şöyle yaparsam, oha açıldı. İçeriden çok tuhaf sesler geliyor. Merhaba, kimse var mı? Sanırım kimse yok. Garip sesler geliyor sadece. Ah! Ah, bu ne? Ah, uzak dur benden. Dışarı kaçmam lazım. Ah, ah, içerisi çok korkunç. Aa, dışarı geldi. Uzak dur benden. Uzak dur. Seni çirkin yaratık. Aa, bir şey daha geliyor.
Al bakalım. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Tekrar içeri girdim. İçeriği biraz daha araştırmam lazım. Oh, buradalar. Alın. Aa, vurma vurma vurma. Ne olursun, ne olursun, ne olursun. Uzak durun benden lütfen. Sadece Kötülükler Efendisi'ni yenip gideceğim. Ey uzak dur. Al bakalım. Başka kimse var mı? Aa bu ne? Kocaman bir örümcek. Uzak dur benden pis örümcek. Al. Hepinizi şamarlayabilirim çünkü ben çok güçlü bir samurayım. Sen de buradan gideceksin. İçerisi bomboş. Kötülük Efendisi buradan kaçtı sanırım. Tam da en heyecanlı yerinde bitti be. Acaba Kötülük Efendisi nereye kaçtı? Onu bulmak için bir seviye daha atlamam lazım. Oha minnacık olmuşum. Çocuk olmuşum ve arkamdakilere bir şeyler saldırıyor. Köyün saldırıya uğradığı zaman dilimine geldim. Hey onu bırak lütfen. Neyse ben karışmayayım. Daha minnacık veredim. Ustamın evine gitmem lazım hemen. Usta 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 evde misin?
Hemen sığınağa inmelisin. Ben onları oyalarım.
Tamam usta. Tamam. Bir geçit açıldı. Buradan aşağı atlayacağım. Atladım. Oo çok havalı bir koridor var. Acaba bu koridor nereye gidiyor? Oha şunlara bak. Acaba bunlardan hangisini alsam? Asayı almak istiyorum. Asayı aldım. Bu kapıyı açmam gerekiyor şu anahtarla. Açtım. Kaçış yolunu buldum. Kötülük Efendisi'nin adamları yolumu kesmiş. Onları bir şekilde yok etmem lazım. Bakalım bu asa ne işe yarıyor? Bir şey çıkarttım. Oha ne oluyor? Bir saniye. Oo! Az önce Kötülük Efendisi'nin bütün adamlarını yok ettim. Evet Kötülük Efendisi'ni yine bulamadık. Bir kere daha şansımı deneyeceğim. Seviye atlama zamanı. Oha bir yerin önüne geldim. Bakalım içeride ne var? Aa burası bir sınıf herhalde. Okula geri döndüm. Merhaba hocam, sensei.
Evet çocuklar, ders bitmiştir. Molaya çıkabilirsiniz.
Ama hocam ben daha yeni gelmiştim. Merhaba Anya, nasılsın? Aa bir saniye. Demek ki Kötülük Efendisi'yle çocukken aynı okulda okumuşum.
Ne bakıyorsun lan? Hadi işine.
Çocukken de zorbaymış. Hey merhaba Anya, nasılsın, iyi misin? Teneffüs nasıl geçiyor?
Ya Eamr, kolyemi kaybettim de bulmama yardım eder misin acaba aşko?
Ya bu nasıl bir ses <laughs> Anya, bir dakika. Tamam yardım ederim kolyeni bulmana. Hey köylü, köylü amca. Suda yüzüyorsun. Neyse dur.
Sen ne yapıyorsun burada? Okulun yok mu lan senin?
Abi okulun var da sen suyun içinde ne yapıyorsun? Çıksana. Aa burada Bilge Köylü diye bir dayı var. Merhaba dayı, iyi misin?
İyiyim.
Arkadaşım kolyesini kaybetti de onu arıyoruz.
Evet gördüm galiba. Şu kırmızı maskeli çocuk. Onu ormana doğru götürdü.
Tamam Bilge amca, çok teşekkür ederim. Burada kömürler var. Bu kömürleri takip edeyim en iyisi. Oha burada bir şey var. O çocuk burayı kazmış. Sanırım Anya'nın kolyesi bunun içinde. Aa evet burada. Anya'nın kolyesi. Buldum. Aa.
Yine mi sen lan? Bıktım senden. Şimdi seni şamarlayacağım.
Hey dur, vurma bana, vurma vurma, ne olursun vurma. Ya bu zorba çocuk beni sürekli şamarlamaya çalışıyor. Dostum bak anlaşabiliriz, lütfen uzak dur. Aa.
Ağzını yüzünü kıracağım seni.
Aa! Ve yine yaşlı halimdeyim. Demek ki anılarım böyleymiş. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.